Everybody get your fucking hands up.
Herkese arkadaşlar, ben Araştırmacılar Hapishane e, Mega Mod Skywars oynayacağız. Yanımda Kerem var ve Bahadır var. Hoş, gel hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk. Sen akşam girebilir misin Aras?
Akşam girebilirim kanka. Kimle kim olacak bakalım. Benle Furkan olduk.
Lan aldın lan hepsini.
Güç üç yay var bende.
Bende de.
Aras bana da bırak.
Bana da bırak. Ama gitme.
Ne diyorsun ta? Ne yaşıyorsun?
Seni
Gamer, Haley. Aa chest buldum. Ah.
güç üç yay var.
Oo. Üç, üç, evet.
Bende güç, güç üç yay var.
Şu köşedeki siz misiniz? Bende hiçbir şey yok. Lan bittik bittik bittik. X P basacağım. X P basacağım.
Abi sen görürsün.
Oğlum adamların var üç canı kaldı.
Oha!
Lan öldüm ben. Ben de öldüm. Hadi bu son el.
Beyler yine gireceğiz.
Tabii. Bekleyin beni bekleyin oğlum.
Çıkın beyler, yine giriyoruz.
Ben ölmedim, ben ölmedim.
Ha o zaman izliyoruz. Ben yanlışlıkla çıktım.
Benim bu son elim çünkü okula geç.
Ben de.
Ya ne okula geçersen iki dakikalık yeri.
Sanki var ya çok yakın.
Hadi lan. Lan ayağının önünde lan okul.
Oğlum ben gece gece yürüyerek okula gidiyorum.
Bekleyin ben şimdi ne yapacağım?
Bekleyin son kez giriyorum beyler.
Hadi beyler girin, ben de geliyorum.
Hadi bu son, sonra ben gidiyorum okula.
Ben de.
Tamamdır beyler, o zaman videoyu da kapatırım.
Hayır, hayır, şimdi kapatma. Kerem sen akşam sekizde gir.
Şimdi kapatmıyorum. Ben aha Bahadır'la olduk.
Tamam sen düzenlesin.
Furk Furkan nerede?
Ben Furkan'la değilim. Aysel'le değilim Aras.
Bana bir, biraz bir şey at Aras.
Tamam, sana kılıç buldum.
Siz ikiniz misiniz?
Hı hı.
Oo, güzel.
Sana diamond kılıç buldum.
Bende var var.
Bak, peki siz hangisisiniz? Şu musunuz?
Neredesin Bahadır?
Adam kesiyorum.
Yalnız
Kestim. Adamı kestim. Yes man bro that. Bro that.
Bahadır al.
O, o çok güzel, çok güzel. Şunu da giy şöyle.
Sen bugün kitaplarını hazırladın mı?
O benim creeper'ım da var.
Abi sen götüreceğim bizi ya.
Ben kazanacağım oğlum, bittiniz.
Oğlum Creeper hemen ya gidiyor ya Creeper hiç.
Siz adam...
sağ alta bakın. İki kişi aldı baba.
Oy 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 sen ne yaptın Bahadır?
Hatta şuradasınız siz.
Bahadır adam var Bahadır. Kes canını o kadar azalttım onun.
Ben geldim ha.
Öldüm ya.
Arkadaşlar bu videoda bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayınız ve bay bay.